Türkiye'de Büyük Millet Meclisi'nin yabancı ülke askeri bulundurma ve yabancı ülkeye de Türk askeri gönderme ilişkin yetki tezkeresini kabul etmemesi
bir barışın güvencesidir.
Fakat şimdi üstelik şimdiden Amerikan yönetimi ve Sayın Bush
evet oyu vermesini telkin etti.
Barışı sağlamak için barışı sağlamak
Barışı sağlamak için.
Adem, duyabiliyor musun beni? Adem.
Sorunun barışçı yollarla çözümü yönündeki çabalar
tereddütleri aydınlatması açısından
son derece önemli. Sevgili seyirciler, Amerika'ya bombalar yağıyor, her şey oluyor. Amerika'ya bombalar yağıyor, Amerika'ya bombalar yağıyor.
Savaş.